Merhaba sevgili koçlar ve yükselen burcu koç olanlar. Bu videoda sizlere 19 Şubat 25 Şubat arası haftalık burç yorumlarınızdan bahsediyor olacağım. Oldukça hareketli bir hafta. O yüzden bu hafta bizleri neler bekliyor? Bunlarla ilgili bilgiyi bu videoda bulabilirsiniz. Videomu başlamadan önce eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Evet, haftaya başlarken asıl konularınız ev, aile, yuva konularınız olacak. Evinizle ilgili daha fazla ilgilenmek isteyebilirsiniz. Evinizde daha çok vakit geçirmek isteyebilirsiniz. Ailenizde ev içi güzel aktiviteler yapmak isteyebilirsiniz. Evinizle ilgili düzeltmek istediğiniz bir nokta da varsa bunlarla ilgili de yine bu hafta bunlara zaman ayırabilirsiniz sevgili koçlar. Aynı zamanda bu hafta Kiron ve Kuzey Ay düğümü Koç burcunda birleşiyorlar. O yüzden bu da sizin geliştirmek istediğiniz, daha önceden yapamadığınız, fırsat bulamadığınız ya da içinizde kalan böyle bir nevi ukde olmuş bir şeyi hayata geçirmenizi destekleyecek bir gökyüzü hareketi. Bunu değerlendirebilirsiniz. Böyle başlatamadığınız uzun süredir ya şunu da yapsaydım, bu da içimde kaldı falan dediğiniz bir konu varsa bununla ilgili bir güzel bir gelişme olabilir, bir harekete geçebilirsiniz ya da önünüze bir fırsat çıkabilir ve bunu hayata geçirebilirsiniz. Aynı zamanda bu hafta biraz artık kova enerjisinin azaldığı, daha balık enerjisine doğru yöneldiğimiz bir hafta olacak. O güneşimiz balık burcuna geçecek, Merkür balık burcuna geçecek. Yani sizin daha böyle kendi içinize çekildiğiniz, kendinizi dinlemek istediğiniz, ben ne yapmak istiyorum diye kendinizi sorguladığınız bir hafta olarak ön plana çıkmaktadır. İletişimsel olarak daha böyle kendinizle kalmak, ruhani çalışmalar yapmak, psikolojik konulara eğilmek, mistik konulara eğilmek, meditasyon yapmak, şifa yapmak gibi konuları değerlendirebilirsiniz. Bu tarz yaptığınız aktivitelerle birlikte biraz daha rahatlayabilir. Kendinizi içinize daha fazla dönerek daha ne istediğinizi, nasıl hareket etmek istediğinizi algılayabilirsiniz. Aynı zamanda bu hafta Venüs ve Mars Kova burcunda bir kavuşum yapacak ki bu sizin sosyal çevrenizle ilgili konular, arkadaşlarınızla ilgili konularda böyle daha da parlayacağınızı, hem erkekler hem kadınlar olarak daha böyle kendinizi gösterebileceğinizi, belki de bu arkadaş ortamda, katıldığınız sosyal ortamda birbirinizi çekici bulacağınız bir kişiyle belki birbirinize açılabileceğiniz bir zamanı bile göstermektedir. Aynı zamanda işle ilgili konularda, işle ilgili kazançlarınızla doğru orantılı olarak da bazı atraksiyonlar alabilir ve bunlardan bazı gelirler de elde etmeniz söz konusu olabilir.
Yine bu hafta 24 Şubat itibariyle Başak Burcu'nda bir dolunayımız olacak ki bu sizin 6. ev konularınızı, yani sağlığınız, gündelik işleriniz, yanınızda çalışan ofis ortamınız, evcil hayvanlarınız gibi konular sizinle bu dolunayla birlikte gündeminiz olacak. Yani bunlarla ilgili mesela ofis ortamı ile ilgili daha titiz çalışabilirsiniz, işinizde daha hesaba kitaba düşebilirsiniz. Günlük işlerinizi daha böyle titizlikle halledebilirsiniz. Aynı zamanda geçtiğimiz Eylül ayında bir plan yaptıysanız, bir şeyler başlattıysanız bunun sonuçlarını da yine bu 24 Şubat'taki dolunayla birlikte görebilirsiniz. Mesela Eylül ayında bir iş ortamı ile ilgili bir konu varsa bunun sonucunu alabilirsiniz. Ya da bir üstünüze bir terfi için ya da yükselme için bir başvuru yapmışsınızdır. Belki şu an bunun sonucu size ulaşabilir. Günlük işleriniz, angarya işlerinizi daha derleyebilirsiniz, toplayabilirsiniz. Sağlığınızla ilgili daha fazla ilgilenmek durumunda kalabilirsiniz. Sağlık kontrollerinizi yaptırabilirsiniz. Bu Dolunay'ın Jüpiter'in de bir üçgeni olduğu için böyle yapacağınız işlerde hem sağlık olsun, hem fiziksel olsun, hem günlük işleriniz olsun, ofis işleriniz olsun. Burada yapacağınız şeylerin size daha böyle bereketli bir şekilde geri dönmesi de olası. Yani sağlığınızla ilgili bir sorun varsa şu an yaptıracağınız bir işlem veya şu an başvuracağınız bir doktor size şifa olabilir. Daha ya da işinizle ilgili yaptığınız bir atraksiyon, bir başvuru, bir konu sizin için daha böyle parasal olarak, verimli olarak geri dönüş yapabilir. Aynı zamanda belki bu dolunayla birlikte bir evcil hayvan sahiplenmeyi uzun süredir düşünüyorsanız yine bu dolunayla birlikte bu evcil hayvan sahiplenmeyi yapabilirsiniz. Hepinize güzel bir hafta diliyorum.